Kızlar nereye böyle apar topar?
Adem abi çağırdı baba.
Arife ablanın evinde yapılacak işler varmış.
E buradaki işler ne olacak?
Sen halledersin babam.
Ya kızlar geç kalmayın bak.
Olur.
Tamam.
Geç kalmayın, sakın geç kalmayın.
Tamam baba.
Tamam. Tamam tamam.
Git. Git hadi git git.
Koş. Bekir sen beni mi bekliyordun?
Yani dünden beri görmek istiyordum seni. Bir geleyim göreyim istedim.
Ay çok romantik.
Bunlar basbayağı olmuş.
İyi yaptın. Da biz de tam çıkıyorduk.
Tamam. Yani seni bu kadar görmek de yeter bana.
Ya ben aslında bir sonraki buluşmamızda soracaktım. Ama madem geldin şimdi sorayım. Ama doğruyu söyleyeceksin.
Tabii tabii sor. Ne oldu?
Biz bu geçen kuyumcuya sattığımız kolyeyi sen mi alıp koydun otele? Sen yaptın değil mi?
Yani aslında böyle öğrenmeni istemezdim. Ama madem öğrendin, evet bendim. Sevindin değil mi?
Sevinmez miyim? Çok sevindim gerçekten. Ya o benim annemin kolyesiydi. Ayşe'nin göz ameliyatı için satmak zorunda kalmıştık. Vallahi ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Ya nasıl yaptın, nasıl düşündün, nereden duydun, nasıl bıraktın? Hala anlamıyorum. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Yani şu anda bu kadar mutlusun ya. Benim için en önemli şey bu.
Böyle hiç ayaküstü olmadı. Bekir, sen de bizle gelsene. Biz teyzemlere gidiyoruz. Küçük tadilat işleri var. İmece usulü kuzenlerle öyle halledeceğiz. Hem tanışmış da olursun.
Yani inan çok isterdim. Sadece biraz kendimi iyi hissetmiyorum. Gidip eve yatarım herhalde.
Ya. Tamam, dinlensen. O zaman biz sonra görüşürüz.
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim Bekir.
Rica ederim Yasemin. Rica ederim.
Ne dedi? Ne dedi?
Ay kolyeyi Bekir almış.
Ben demiştim. Ben demiştim. Vay be. Bak görüyor musun aşk nelere kadir. Helal olsun.
Vallahi helal olsun. Bu sefer gönlümü kazandı.
Benim de gönlümü kazandı artık.
Artık favori eniştem Bekir'dir arkadaş.
<laughs> Benim de. Benim eniştem değil.
Yürü.
Sen bayılma abla sen.
Ay bayılıyorum.
Bayılacağım.
Aa! Çapa! Aa! Çapa iyisin mi? İyi misin? İyisin, iyisin. Yaşıyorsun oğlum sen. <laughs> Çapa!
Oğlum kendine gel pulluk. Ne bu hal lan?
Aa! Oğlum ben seni de benim gibi yıktılar, attılar. Bir dağın başına atmışlardı, uçtu sanmıştım ben ya.
Ne yıkması oğlum? Ne daha ne anlatıyorsun sen ya?
Oğlum ben... Tabii senin hiçbir şeyden haberin yok değil mi? Tabii ya. Çapa. Oğlum dayımı vurdular.
Ne?
Tamam sakin ol, bir şey yok şimdi, gayet iyi ama mekanımıza çöktüler. Kasabayı ele geçirdiler. Oğlum pamuk çırmaçlarıyla beni çırpıp çırpıp çırpıldım ben.
Oğlum bunu bize kim yapabilir ya?
Pamukçu Korhan. Hepimizi hallaç pamuğu gibi etti biliyor musun? Bizim adamlar vardı ya.
Ee?
Artık yoklar. Selam verdiğim herkes beni dövdü oğlum. <laughs> Saldırdı bana. Bir şey yok, bir şey yok. Yani senin anlayacağın bir sen bir de pulluk kaldı. Yani kaldığı kadar işte.
Sıla bırak beni ya. Sen niye uğraşıyorsun? Bitti gitti artık.
Ben bunu hak etmedim.
Ben sana yalan mı söyledim? Sıla lütfen uzatmayalım.
Sen ne yüzsüz bir adamsın ya. Alçak.
Sıla bağırma sokak ortasında.
Ben sana tüm birikmişimi verdim. Borcum var, oyun var, buyum var dedin. Gittim senin için o kadar kredi çektim. Şimdi gelmiş bana ne diyorsun Bekir? Ben bu kadar borçla ne yapacağım? Ha?
Sana zorla mı verdin? Bana zorla mı verdin?
Ne demek zorla mı ya? Seni sevdiğimden, seni düşündüğümden verdim. Ama senin derdin sadece paraymış. Resmen kandırdın beni.
Kandırdım seni öyle mi?
Evet.
Git istediğin yere şikayet et. Bitti gitti, vazgeç benden.
Dolandırdın mı lan kızı?
Sen hep böyle çıkacaksın mı? Ha? Bak geçen gün de geldin, senin gerçekten bu sefer affetmem ben. Ha?
Kes lan sesini.
Kesmesen ne olur?
Lan sen her seferinde o kafayı yersin de.
Hı.
Yasemin'e dua et.
Hı.
Belli ki sen yanında durulacak adam değilsin lan. Ama Yasemin sevmiş seni. Şimdi beni iyi dinle süt çocuğu. Benden sana bir tavsiye. Eğer Yasemin'i üzersen, eğer bu kıza yaptığının aynısını Yasemin'e yaparsan,
Hı.
işte o zaman git bir köşede sessizce öl. Çünkü eğer ölmezsen seni bulurum. Anladın?
Anladım.
Hakikaten doğruymuş. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Puh!
Ne oluyor Süleyman amca? Senin ne işin var burada?
Şaşırdın değil mi? Ha? Öğrenemeyeceğimi sandın senin ne mal olduğunu, öyle mi? Ya sen ne adi yalancı bir adammışsın lan. Lan sana inandık, güvendik, otelimizi aldık.
Baba! Baba! Baba dur, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Dur kızım sen karışma ya.
Ne diyorsun Süleyman amca? Yemin ederim benim hiçbir şeyden haberim yok. Bir yanlış anlaşılma var galiba.
Baba niye geldin sen buraya?
Dur kızım dur. Bir de bilmezlikten geliyor. Ya kızlarım söylemese haberim olmayacaktı. Sen ne adi karanlık pisliğin tekiymişsin ha?
Siz mi söylediniz?
Metin ben hani öyle...
Bak hala konuşuyor. Cevap ver lan. Utanmıyor musun ekmek yediğin yeri soymaya ha? Cevap ver.
Bakın Süleyman amca, bir yanlış anlaşılma var. Yemin ederim ben bir şey çalmadım.
Ya inkar etme. İnkar ediyor. Yavaş yavaş planlı geldin sen. Evet. Her şeyi usul usul yaptın. Söyle lan. Nerede paralara? Para nerede?
Baba tamam yeter baba, ne olur ya.
Dur.
Yapmadım diyor. Yapmadım diyor baba, ne olur dur. Yapmadım diyor.
Karışma sen Yasemin. Söyle lan. Paramız nerede?
Ayıp oluyor ama Süleyman amca.
Ben öyle ekmek yediğim yere ihanet edecek kadar da adi birisi değilim yani.
Ha işte geldiler. Geliyorlar. Görüşürüz. Sen onlarla hesaplaşırsın şimdi. Komutanım! Buradayız. İşte bu. Şikayetçiyim.
Ne oluyor burada Süleyman Bey?
Komutan, bu adam hırsız. Kasamı boşalttı. Şikayetçiyim.
Ben hırsız değilim. Ben bir şey yapmadım ya. Çalmadım ben.
Yalan söylüyor. Şahitlerim var. Bu adam başka biri gibi geldi otele. Biz de işe aldık. Ondan sonra birdenbire bütün kasamı boşalttı. Bütün neyimiz var neyimiz yok hepsini çaldı gitti. Şikayetçi. Ha, bir de şimdi öğrendim ki bu adam Sarı dayının adamıymış. Şikayetçiyim.
Anlaşıldı Süleyman Bey. Alın çocuklar, karakola götürün.
Ya bir dakika ne olur baba bir şey yapmadım diyor. Ne olur bir yanlış anlaşılma oldu bence.
Boşa nefesinizi yormayın Yasemin Hanım. Ortada bir suç varsa zaten mutlaka biz yapmışızdır. Hem biz doğuştan suçluyuz ya.
Metin. Aferin size, aferin. Metin.
Her şeyimizi alıp gitti. Yani bu işe akıl sır ermiyor komutan.
Elinden de her iş geliyordu aslında Metin abinin ama çok da iyi birine benziyordu.
Yani biz niye böyle bir şey yaptı hiç anlamadık.
Tamam, bir sakin olun. Gerekli işlemleri başlattık zaten.
Kızım siz ikiniz hemen alışverişe gidin. Oteli de boş bırakmayın. Hadi ablanız yetişir size hadi. Siz çıkın. Yani komutanım ödeme yapmam gereken insanlar var. Ben onlara ne diyeceğim? Rezil oldum. Yani burada kaldık.
Babacığım tamam. Tamam. Komutan Bey gerekeni yapacağız dedi. Tamam. Kusura bakmayın bizim de canımız yanıyor. Ver yansın ediyoruz bu kadar ama... siz de araştırmanızı yaparsanız komutan bey lütfen. Belki o yapmamıştır.
O yapmamıştır ne demek kızım ya? O yaptı. Belli işte. Her şeyi o yaptı.
Biz kamera kayıtlarını inceleyeceğiz. Şüphelinin suçu kanıtlandıktan sonra paranın yerini de öğreniriz. Siz hiç canınızı sıkmayın Süleyman Bey. Evinize dönebilirsiniz.
Sağ olun. Sağ olun.
Geçmiş olsun. Kalk hadi bir şeyler ye. Savcının karşısına çıkacaksın. Bak böyle olmaz.
Aç değilim, sağ ol.
Ben yine de bırakıyorum. Acıkınca yersin.
Süleyman amca, Yasemin iyi misiniz? Ben otele uğradım da oradan öğrendim. Bir sıkıntı yok değil mi?
Sağ ol oğlum. Hırsızı uğursuz'u bir bakışta ayırt edemiyorsun işte. Otelimize aldık adamı. Ondan sonra bir anda kasamız kilit tutmadı. Bütün birikimimizi almış.
Olana bakın Süleyman amca ya. Gerçekten bu herif çıksın çok güzel dayağı hak etti ha.
Ya olan oldu artık. Yapacak bir şey yok. Kızım, kardeşlerine yetişti, alışverişi tamamlayın olur mu?
Tamam babacığım.
Sağ ol.
Süleyman amca tekrar geçmiş olsun. Yasemin üzülme, boş ver, değmez bunlar için. Ya en başından beri zaten gözüm tutmamıştı bunu da. Çapa mıydı, Metin miydi, neydi?
Bence o yapmadı. Ben onun yaptığını düşünmüyorum. Öyle bir insan değil o. Otelde her işimize koşturuyordu. Yapsaydı o zaman yapardı.
Çapa kimin adamı Yasemin? Hı?
Sarı dayının.
Sarı dayının değil mi? Ben sana söyleyeyim, otele yerleştirdiler. Sonra bütün bunların hepsini keşfettiler, sonra patlattılar kasayı. Bir çıksın da o bak neler yapacağım ona.
Neyse olan olmuş artık. Geldiğin için teşekkür ederim.
Ne demek, olur mu öyle şey?
Ben kızlara yetişeyim. Marketten alınacak acil şeyler varmış otel için.
Tamam. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yasemin Hanım. Yasemin Hanım. Bütün kasaba sünnetli düğünü tutturunca vakit bulup gelemedim. Gelemeyince de diyemedim, diyemeyince de veremedim.
Anlamadım ben hiç. Ne oldu?
Ya sizin bu rahmetli Çiçek Hanım'ın kolyesi vardı ya.
Hı hı.
Ha, onu alan delikanlıdan parasını azıcık fazla almışım. Geçen ay deftere bakarken fark ettim de. Ben şöyle size vereyim. Sen şey yaparsın.
Bekir'i gördüğünüzde verseydiniz ya, bana niye veriyorsunuz ki? Şimdi hediye ya o. Onun anlamı şey olmasın, bozulmasın isterim.
Ne Bekir'i? Kim Bekir? Ha senin arkadaşın Bekir'i mi diyorsun?
Ha?
Yok Bekir değildi o, başka çocuktu alan.
Kim?
İlk defa gördüm, tanımıyorum vallahi.
Nasıl biriydi?
Bu böyle boylu postlu, karayağız bir delikanlıydı. Bizim türkülerdeki efelere benziyordu. Takım da çekmiş, janti çocuk, maşallahı vardı. Ha parayı da bir keseden çıkarttı. Verirken de üzüldü azıcık. Belli ki zor biriktirmiş. Bir yanı ya da mazlumdu. Ya almayacağım parayı, dükkan bekliyor.
Alayım. İyi günler.
Hadi iyi günler.
Merhaba, afiyet olsun. Buyurun.
Bir ailem olmuş. Eşim, çocuklarım. Öyle bahçeli bir evimiz var. Bir de ailem, başka bir şey istemem.
Abla sen neredesin? Bir gittin gelemedim. Tıklım tıklım oldu burası.
Kuyumcudan kolyeyi Bekir almamış. Bekir yalan söylemiş. Kolyeyi Metin almış.
Metin mi? Çapa.
Abla ne alaka şimdi? Adam o kadar hırsız muamelesi yaptı, çaldı dedik. Ne kolyesi şimdi bir anda?
Değil. Metin hırsız değil. Metin çalmadı. Metin değil.
Evet, o değil. Çünkü ben kim olduğunu biliyorum.
Siz...
Evet, ben. Bekir'in eski nişanlısı. Ya da eski kurbanı. Yaşadığınız olayı duydum. Geçmiş olsun. Duyduğumdan beri de düşünüyorum Yasemin. Yani söylesem mi söylemesem mi diye. Yanlış anlarsın diye bir şey diyemedim ama... Bekir senin düşündüğün Bekir değil.
Ne demek şimdi bu?
Borç aldı mı senden?
Benden de aldı. Hem de defalarca. Arabamı sattım. Babamdan kalan arsalarım vardı, onları sattım. İşleri hallolsun diye. Ama ortada ne iş varmış ne de başka bir şey. Ben de çareyi ayrılmakta buldum işte.
Ayrılmak. Mektup. Mektuplar yüzünden ayrılmadınız mı siz?
Ne mektubu, ben mektup falan görmedim.
Kızlar, komutan bey aradı az önce. Bütün kameralara bakmışlar. Sokakların her taraftaki her köşedeki kameraya bakmışlar. Metin değilmiş hırsız. Bekir'miş.
Abla, iyi misin? Abla nereye?
Metin bulmam lazım. Metin! Metin!
Ne sevenim var, ne soran var. Öyle yalnızım ki. Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok.
Metin! Metin! Özür dilerim.
Öyle dertliyim ki.
Kızlar, herkes böyle bir konuşunca ben inanmış bulundum. Ben bilemedim. Seni bu duruma soktuğumuz için çok özür dilerim. Ne olur beni affet. Senin kalbini kırdım. Günahını aldım. Çok utanıyorum.
Önemli değil Yasemin Hanım. Gerçekten önemli değil. Hem zaten bir insanın kalbinin kırılabilmesi için önce o kalbinin sağlam olması gerekir ya. Benim kırılacak başka bir yerim kalmadı ya. Kabullendim ben artık. Yüzümüze silmiş bir kere. Çünkü ne zaman bir yerde kötü bir şey olsa hep benden bildiler. Parmakla gösterdiler hatta bu yaptı dediler. Alıştım ben. Bu benim başkalarının cezasını ilk çekişim değil ki. O yüzden siz de sıkmayın canınızı, olur mu? Üzülmeyin yani. Eyvallah.
Metin! Metin! Özür dilerim.
İyi günler. Görüşürüz.
Görüşürüz. Afiyet olsun kızım.
Teşekkür ederim. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam kızım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Metin Kul diye birini arıyorum. Ben tanıyor musunuz acaba?
Kim dedin? Metin mi?
Evet, Metin.
Metin. Metin. Kim lan Metin? Hacı sen bilin bak. Kim dedi?
Metin Kul.
Kul. Soyadı Kul olan kim var ki? Darıcı Metin mi diyor acaba bu?
Yok lan. Onların soyadı başka.
Burada mı yaşıyor kızım? Emin misin sen?
Yok, burada yaşamıyor. Arafköy'de yaşıyor.
Tamam lan tamam. Muteber ananın torunu bu. Aşağıki kasabada yaşamıyor muydun?
He, seneler oldu buradan gideli.
Çocuğun çekmediği çile kalmadı da.
Çile derken ne yaşadı ki?
Ne yaşamadı ki kızım? Bunun bir babası vardı, adı Necmi. Birinin tarlasını ekin sürerken traktörün altında kalıverdi. Metin de o zamanlar 7 yaşında ya vardın ya yoktun. Allah rahmet eylesin, iyi adamdı.
İyi adamdı.
Kalender adamdı.
Allah rahmet eylesin.
Babası ölünce de ne yapsın, anası başka kocaya vardı. Elde yok, avuçta yok, ne yapsın kadın? Metin de garibim dedesinin kıyında kaldı. Adamcağız da yaşlıydı zaten. Çok yaşamadı.
Yaşlıdın, yaşı vardı bayağı.
Varlıklıydın ama yetime mal düşmez diye amcaları falan çocuğu hep kapının dışına koydular. Ne yapsın garibim? Anasına gitti. Bu defa da bu balığı istemedi.
Yok le, anası da istememiş.
İşte anası da babası da istemeyince Metin'i ilçede bir yurda vermişler. Orada öylece büyüdü çocuk. Ne yaptı ne etti bilen yok pek.
Ah, ah. Ah be kuzum, ah be yavrum. Koşmayın diyorum ya size. Gördün mü şimdi? Ah.
Üfleseydim belki benim de geçerdi.
Kalkın bakayım. Eve geçin. Ben hemen geliyorum.
Metin. Oğlum. Senin ne işin var buralarda?
Ben ne bileyim. Bayağı oldu. Bir de bir şey oldu. Ben sana geldim. Seni uzun zamandır görmeyince iyi etmemiş miyim? Gelmese miydim?
İyi yaptın oğlum, iyi yaptın. Ta dışarı çıkar şimdi. Evde bizimki. Seni görmese iyi olur aslında.
Taşınmışsınız. Hayırlı olsun, yeni eviniz çok güzelmiş.
Borç harç giriverdik işte. Eski değil de öte taraf. Soğuktu. Yaşar da hassas biraz. Hastanı veriyordu hemen. Öyle işte.
Sen sormayacak mısın beni? Ben nasılım? Ne yapıyorum, ne yaşıyorum? Hiç mi merak etmiyorsun? Sormayacak mısın bir şey?
Yarın sorsam olmaz mı oğlum? Çıkıver şimdi dışarı. Yarın oduna gidecek o. Erkenden. Sen yarın gel. Hem bezirme falan de yapıverem sana. Ya da yarından sonra gel. Çocuk düştü ya şimdi. Doktora falan götürüveririz onu biz. İyisi mi sen yarın gel oğlum.
Hacer! Ne oluyor kız? Niye zırlıyor bu oğlan?
Düştü çocuk, düştü. Düştü. Çocuk düştü. Dizi kanamış.
İyi günler.
Kolay gelsin abi. Biraz eski. <laughs> Eski araba.
Her şey için çok teşekkür ederim Metin. Ve tekrar sana yaptıklarımızdan dolayı özür dilerim. Ama benim bir şey duymam lazım. Ya beni affettiğini duymam lazım. Yoksa vallahi gözüme uyku girmez.
Benim sana herhangi bir kızgınlığım veya kırgınlığım yok ki. Olamaz. Hem ağacın toprağa küsme şansı olabilir mi?
Olur olur, bal gibi olur. Kalplerimiz yolları bulur. Olur olur, bal gibi
Akan sular sularda durur. Olur olur, bal gibi olur. Olur olur, bal gibi olur. Olur olur, bal gibi olur.